Kel Hoca ile KPSS Genel Kültür İslamiyet Öncesi Türk Tarihine devam. Canlar, bugün Orta Asya'dan diğer coğrafyalara yapılan Türk göçlerini sizinle paylaşacağız. Hiç kimse, hiçbir toplum kendi isteğiyle kendi toprağını, vatanını bırakıp başka yere gitmek istemez ama seni zorlayan etkenler olursa o zaman farklı. Arkadaşlar, Türkler anavatan Orta Asya'dan doğu tarafında Çin, Mançurya bölgelerine, güney tarafından Hindistan, Pakistan, İran, Suriye, Irak, yine batı ve ara yön batı kısmında Suriye, İran, Anadolu şu an yaşadığımız vatan. Yine biraz daha kuzey batı kısmında ve kuzey kısmından Avrupa'ya ve kuzeyden Sibirya bölgesine Türkler göç etmiştir. Arkadaşlar, Türkler Orta Asya'dan diğer coğrafyalara en çok Hazar Denizi'nin kuzeyi ve güneyinden göç ettikleri için Hazar Denizi tarihçiler tarafından kavimler kapısı olarak nitelendirilmiştir. Peki Türkler nasıl bu kadar hızlı hareket edip farklı coğrafyalara bu kadar hızlı kısa bir sürede göç edebiliyorlar? Çünkü Türkler atı evcilleştiren ilk toplumlardan biri. At arabasını kullanmaktalar, tekerleği kullanmaktalar, göçebe bir yaşam tarzına sahipler. Bu yüzden çok hızlı hareket edip farklı coğrafyalara göç ediyorlar. Türkler milattan önce 2000'li yıllarda başlayıp milattan sonra 11. yüzyıla kadar değişik coğrafyalara göç etmişler. İlk göç eden Türk topluluğu İskitler olup Türkler göç etmiş oldukları yerler içerisinde sadece kanka dikkat Anadolu'da asimile olmadılar. Ne demek abi asimile olmak? Asimile olmak kendi kültürünü kaybetmek, yok olmak arkadaşlar. Başkaları gibi yaşamak. Peki neden Türkler, Anadolu'ya gelen Türkler yok olmadı, asimile olmadı? Bunu videonun sonunda konuşacağız arkadaşlar. Türklerin Anadolu dışındaki yerlerde asimile olma nedeni ise mesela Çin'e giden, Pakistan'a, İran'a gidenler asimile oldu. Neden? Bunun 3 nedeni var. Azınlıkta kaldılar. Göçlerle desteklenmediler. Anavatan Orta Asya'dan beslenmediler. Din değiştirdiler. Özellikle Avrupa'ya gidenler Hristiyanlığı kabul edip din değiştirdikleri için bu üç nedenden dolayı Türkler asimile oldu. Anadolu'ya göç eden Türk toplulukları kimler abim? İlk Anadolu'ya göç eden Avrupa Hunları, sonra Sibirler, Peçenekler, İskitler. Arkadaşlar, Türkler Orta Asya'dan gidip diğer coğrafyalara 3 şey öğrettiler. A, T, M. Askerlik öğrettiler. Moğol, Roma ordu sistemleri gibi. Teşkilatçılık öğrettiler ve madencilik öğrettiler. Peki neden göç ettik?
Arkadaşlar, Türklerin göç etmesinin en önemli nedeni kanka ekonomik. Bakın şu anda öyle. Siyasi nedenler ve sosyal nedenler şeklinde lütfen bu şekilde çalışınız. Ekonomik nedenler iklim değişiklikleri, kuraklık, otlak azlığı, yunt denilen hayvan hastalıkları. Siyasi nedenler dış baskılar. Abi bu küçük mutlu insanlar var ya, bu Çinliler. Çinliler, Moğollar, Tungus, Kitan denilen toplumların Türklere baskı yapmaları. Oksuzluk, bağımsızlık düşüncesi Türklerin en önemli özelliklerinden bir tanesi. Kendi aralarındaki mücadeleler, yeni yerler fethetme arzusu, cihan hakimiyeti ya da kızıl elma politikası. Nüfusun artması sosyal neden ve dolayısıyla bu nüfusa da yeni yerler bulma isteği. Sonuç, arkadaşlar, Türk göçleri sonucunda Türkler birçok bölgenin siyasi, sosyal, etnik yani ırk yapısını değiştirdi, onlara öncülük etti. Türk kültürü farklı coğrafyalara yayıldı. Gittikleri yerlerde kendi kültürlerini yaydılar, o kültürlerden etkilendiler. Baskın olan kültürler karşısında asimile oldular. Birçok Türk devleti kurdular ve Türk göçlerinin en önemli sonucu, kulağa küpe asla unutma kanka. Türk tarihinin ve coğrafyasının bir bütün halinde incelenmesi zorlaşmıştır. Göçlerin en önemli sonucu değerli arkadaşlar. Devam çalışmaya.